Uzun bir aradan sonra tekrardan selam dostlar. Beni özlediniz değil mi la? Vallahi ben de sizi özledim. Arıza dizisi ile ilgili tekrardan sizlere bilgilendirmeler yapacağım. Uzun bir ara oldu. Yaklaşık 2 haftayı geçik bir süredir video paylaşmıyorum. Bu videoda da tekrardan sizin tahminlerinizi okumaya devam edeceğim. Bu videoda kısa tahminleri tutmayı düşündüm ve kısa tahminleri de yapabildiğimce yorumlama yapacağım dostlarım. Şimdilik Arda Ulu'nun tahmininden başlıyorum. Öncelik olarak Arıza dizisi kesinleşti. Tolga Sarıtaş kendisi zaten röportajda bahsetti diziden. Bu proje başlayacak yani, merak etmeyin. Başlamadan önce bir like, bir abone olmayı çok görmeyin. Başlayalım. Arda Ulu, Mert'in babası mafyadır ama Mert bu işlerden pek hoşlanmaz. Sonra Mert bir kıza aşık olur ama babasının düşmanının kızıdır. Bu yüzden babası buna izin vermez ve Mert aşkı için herkesi karşısına alır ve arızaya bağlar. Olabilir. Yani uyuşturulabilir bir senaryo bu da. Şimdi senaryoda ufak değişiklikler gerçekleşti. Ondan da bahsedelim. Karakterin adı, yani Tolga Sarıtaş'ı canlandıracak kişinin ismi Mert değil, Ali Rıza olabilir. Yani Ali Rıza rolünde oynayabilir. Bu kesin değil ama muhtemel olarak Arıza dizisinde Tolga Sarıtaş'ın rolü Ali Rıza olacak gibi duruyor. Doruk Tekin, abi bence Mert'in babası mafya babası ve Mert'in annesi ölmüş diyecek ama Mert'in babası yalan atacak ve intikam peşinde koşacak ve yakaladığını yok edecek ama planlamadığı birine aşık olacak ve intikam alırken hep yakalanacak ama kurtulacak. Ve kızı aradan 6 yıl geçince babası annesini öldürdüğünü öğrenecek ve sonra babası hasta olacak, kanser gibi ve ölecek. Mert artık intikam alacak bir şey olmadığı için arada sırada kaybedeceğini karar verecek ve o kızı seçecek demiş. Evet, bu da mantıklı bir görüş. Başar Şahin. Öncelikle tabii ki sözün yerini tutmayacağını biliyoruz bu dizinin ama benim şahsi görüşüm Mert karakterinin çok aşkla işi olmayacağını düşünüyorum. Tabii ki diyeceksin partneri Ayça niye var? Belki mafya babasının kızı olup kısa kısa aşk sahnelere girebilir diye düşünüyorum. Bu diziyi aşk dizisi yaparlarsa izlenmeyeceğinin farkındalar. Bunu Ferhat ile Şirin'de de görmüştük demiş. Evet, bu çok mantıklı bir giriş olmuş. Ferhat ile Şirin'de zaten böyle bir şey gördük. İzlenmedi yani dizi sabit senaryo nedeniyle izlenmedi. Değişiklikler tabii ki de gerçekleşmesi gerekiyordu. Geçelim. Şimdi dizi Mayı Maviş. Bence Mert'in geçmişte yaşadıkları var. Geçmişte kötü şeyler yaşadığı için intikam peşine düşüyordur. Fakat aşkı hiç hesaplanmamıştır. Vay lan. Ve gider ve gider en büyük düşmanının kızına aşık olur ve işler karışır. Ve ne yapacağını bilemez hale gelir. Herkes ondan korkar ama aslında kötü bir insan değildir. Sadece yaralı bir kanadı vardır. İşte bu yaraları da aşık olduğu kız saracaktır. Ve kız da bu deliye aşık olacaktır. Mert karakterinin aslına çevirecektir. Bu arada dediğim gibi karakterin ismi Mert veya Ali Rıza olabilir. Devam edelim. Annesi ve babasını gözü önünde boğulan Mert sinirlidir ve öfkesini herkese yansıtabilir duruma gelmiştir. Hatta 3 tane kankaları var. Mert'in yanında olan gerçek dostları. Sonra aşık olduğu kız kaçırılır. Çünkü düşmanı öğrenmiştir kıza aşık olduğunu ve kızına karşılık her şeyi yapacak hale gelmiştir. Tapatır olmuş ya, vallahi pek sevdim bu senaryoyu. Dizi mayığımı işte. Evet, şu anlık videoyu bu şekilde sonlandırıyorum dostlarım. Tekrardan böyle devam edecek. Videoyu geç atmamın nedeni yoğunluktan dolayı. Boş olduğum sürece her zaman videoları devam ettireceğim. Şimdilik videonun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.